Son yirmi yıldır çok fazla estetik hikayesi var. Ee, hiç teşebbüs ettiniz mi? Var mı?
E, arada bir, bir iki tık tık bir pık pık yaptırıyorum.
O estetik değil, <laughs> botoks değil. O, o
Ha, botoks da yaptırmıyorum. Ben sadece vitamin yaptırıyorum.
daha da o, o hiç alakası yok estetikle.
Yok yok, çünkü neden?
Kesip biçme, germe.
Ö, e, a, yok hiç böyle bir şey derim yok. Bence hata yapıyorlar. Neden? Çünkü doğanın önüne geçemezsiniz. Siz istediğiniz kadar e, oranızı kestirin, buranızı kestirin. Kestiremediğiniz yerler var bu estetikte. Şu boynunuzu kestirebiliyor musunuz?
O zaten ele veriyor.
Elinizin üstünü. Yani benim çok güzel ellerim vardı. Şimdi bir bakıyorum. Lekeli. Utanıyor muyum? Hayır. Yaşımla yürüyen şeyler bunlar benim. Benim iddiam yok ki ben gençleşeceğim. Yani yanlış buluyorum. Hele ki bir tiyatrocunun, e, genç arkadaşlarımın yok dudağını yok orası.
Özellikle oyunculuk. Aynen.
Hele alnına dokunan var ya, o çok yanlış bir şey. Çünkü yüz insanın ifadesidir. Yüzdeki mimiğini kaybedersen sen neredesin?